Evet. Selam arkadaşlar. Yeteri kadar hamur geldi. Daha fazla beklemeyeceğim çünkü vaktim yok. Ben hemen yapmaya geçeceğim. Bu kadar, yani daha fazla gelebilirdi ama ben hemen geçeceğim çünkü e, vakit kalmadı. <laughs> Eşim gelecek. Hemen yapmalıyım. Yani e, on beş yirmi dakika içerisinde hamurumuz geldi. Bezeler yapacağım. Üzeri kurumasın, tekrar bunu poşetle kapatayım. Hoş geldin. <laughs> Hamurumuz geldi. Çok çabuk ılık yaptığımız için ben hemen yapmaya geçiyorum. Bezelerimizi top yaptıktan sonra açmaya geçip pişireceğiz. Etliekmek yapıyoruz. Bu işlem Türkiye'de siz fırıncıya verebiliyorsunuz ama bizim burada fırıncımız yok. Hamurumuzu da kendimiz açmalıyız. <laughs> Pişirmeyi de kendimiz yapmalıyız. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Evet, ben şimdilik bu kadar yapacağım. Sonra bu arada ben fırını açacağım. Isına dursun. Fırınımız e, en son ayar açacağız. üç yüz derecede pişecek.
Önce biraz büyütelim, sonra ince uzun açacağız. Tepsimize sığacak şekilde açacağım. Konya. Konya etli ekmeği yapıyoruz ev usulü. Malzeme listemizi bir önceki videomuzda izleyebilirsiniz. Hamur yapmıştık ve malzememizi hazırladık. İç harcımızı. Burada biraz yer açmalıyım daha çok. Evet. Tepsiye biraz un yapacağım. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ve tepsimize açtığım hamuru koyacağım. Siz şöyle biraz daha görmeniz için. Şimdi aynı şekilde tekrar bezemizi açalım. Ben fırını e, alt üst ayara koyacağım. Alt üst ayar üç yüz derece açıyorum. Sizin fırın, fırın ısınınız en son neyse onu açın. Önce biraz küçük açtıktan sonra bu takılar beni çok rahatsız etti şimdi. Yasmin, spor çantamda benim bilekliğim var ya, getirebilir misin onu?
Hangi bilek?
Lacivert Nike. Şuraya takacağım kızım. Yukarıda.
Ist es ein Armband?
Ya. Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Etliekmek yapıyoruz. Şimdi ben şuraya tepsiye alayım. Görebilmeniz için daha çok. İç harcımızı önceden hazırlamıştık. Hamurla beraber. Konya'ya ait etliekmek yapıyoruz. Daha çok sündürelim. Sığabildiği kadar, uzayabildiği kadar.
Evet. Bu şekilde. İç harcımız bitene kadar aynı şekilde uygulayacağım. Yani süsle alakası yok ya. Onu çıkar çıkartmıyorum. Çak-, takıp çıkartması zor geliyor bana. Ben şimdi bunu hemen fırına atacağım. Ben tekrar geçeceğim tekrar. Bir diğer tepsi aynı anda pişmesi için. Evet. Dankeschön. Evet, bilekliğimizi takalım biz. Rahatsız etmesin. Şimdi söz etmeyin. <laughs> Diğer tepsiyi alayım. Aynı şekilde un yapacağım. Tepsiye yapışması gerekir. Yapışabiliyor. Tepsimizin ince uzun kısmına açtığımız hamuru koyuyoruz. Etliekmek yapıyoruz. Lahmacun biraz daha farklı iç malzemesi. Aşağı yukarı benziyor ama yani orada sarımsak var, salça var. Biber salçası falan giriyor. Tereyağı. Malzeme farklılığı var. Ve şekil olarak da farklı. Lahmacun yuvarlak oluyor. Etliekmek bu şekilde. Evde anca böyle. Evet. Ben tekrar tepsiyi buraya alacağım. Sizin daha iyi görebilmeniz için. İç harçtan bolca koyacağım. Ve dağıtacağız.
Tepsimizin boyunca uzatalım. Evet. Ben bunu da hemen fırına vereceğim. Teşekkür ederim. Şimdi fırına vereyim. İki tepsi birden pişecek. Ben size göstereyim şöyle bir dakika. En altta koydum. Öbürünü üstte, sonra değiştireceğim. Alt üst değiştireceğim. Ve üç yüz derecede pişecekler. Evet, etli ekmeğimiz canımızdır. <laughs> Maalesef burada anca böyle yapıp yiyebiliyoruz. Ev usulü etliekmek yapıyoruz. <laughs> İç harcımız. Daha önce videomuzda var, izleyebilirsiniz. Yaptık. Hamurumuz çok çabuk geldi. Ilık suda yoğurduğum için. Yani böyle devam edeceğim. Pişsin, size göstereceğim. Sonra kapatacağım. Ben artık bitene kadar malzememiz devam edeceğim. Öyle. <laughs> Konya etli ekmeği yapıyoruz. Evet, ayranımız hazır. Ayran hazır. Ay, ben yeşillikleri koymayı unuttum. Neyse, diğer tepside yapacağım artık. Böyle ben şimdi tekrar kamerayı şuraya koyayım. Şöyle. Ben bir yandan tekrar hazır olsun açayım. Çünkü çabuk pişecekler. İlk, ilk piştikten sonra diğerleri daha çabuk pişiyorlar. Ve hamurumuz çok güzel kıvamda. Yani hiç çekme yok. Suyu gayet yerinde olmuş. Yani zorlamadan açılıyor hamur. Öyle olması lazım. Fazla büyütmeyeceğim yoksa yapışma olur. Şöyle hazır dursun.
Sizler neler yapacaksınız bugün bakalım? Menülerinizde neler var? Yarın canlı yayında içli köfte yapacağız. Hazır olun. Arkadaşa gideceğim. Arkadaşla içli köfte yapacağız. Ama bu biraz farklı yapacağız. Makinede yapacağız. İlk defa makinede yapacağım. Belki orada size oyma şekillerini de gösterebilirim. Değişik birkaç çeşit. Yarın öğlen bu saatlerde ya da iki üç gibi falan size canlı yayın açabilirim. Takipte kalın. Evet, etli ekmek yapın bence de. <laughs> İşte bak ne kadar kolay yani. Yarım saat içerisinde hamurumuz geldi, malzememizi hazırladık ve pişiriyoruz. Toplam kaç dakika oldu ki? Yani ben fazla bunları büyütmeyeceğim tekrar yapışmasın diye. Fırına bir bakayım. Ne durumda? Biraz sonra alt üst değiştireceğim. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Videolarımızı beğeniyorsanız, paylaşırsanız ve yorumlarınızla destek verirseniz çok mutlu olurum. Çünkü yani sizin beğenileriniz ve yorumlarınızla bunları devam yapıyorum videoları. Yoksa niçin yapacağım? Kimin için yapacağım? <laughs> Yani destek vermenizi sizden rica ediyorum. Yalnız bırakmayın beni. Emeğe saygı her zaman, değil mi? Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Malzeme listemizi sayalım ister misiniz? Yoksa linkte de var. Bir önceki videomuzda defalarca tekrar ettim. Hızlı açmak istemiyorum çünkü pişmesini bekliyorum. Ben bunu alt üst yapacağım şimdi. üç yüz derecede pişiriyoruz. Bu arada ben pişenleri buraya alacağım. Evet, hazır olsun. Ne söyleyeyim? Teşekkür ederim Birgül'cüm. Her zaman desteğinden dolayı sana ne diyeyim? Çok teşekkür ederim. Seviyorum seni. <laughs> Canımsın.
Bundan sonra tekrar açacağız. Onun için yapışmasınlar. Az kaldı. Biberleri de atacağız sonra, unutmayayım. Şuraya koyayım. Teşekkür ederim. Kalp kalbe. Aslında ben hiç ya kendi videolarımı izlemiyorum. Gerçekten ses bir tuhaf oluyor. <laughs> Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Bir acayip duyuluyor ya. Gerçi herkes için böyle ses, insan kendi sesini sonradan dinleyince acayip bu benim mi <laughs> oluyor. Bu videolarımızda sonra YouTube kanalımızı da ekleyeceğim. YouTube kanalımızda Nur Mutfağı Nurgül olarak takip olabilirsiniz. Bütün canlı yayın videolarımızı oradan tekrar izleyebilirsiniz. Ve beş yüz üzeri videomuz vardır. Takip olun. Instagram'a da beklerim. Instagram'da Nur Mutfağı Nurgül. Zaten profil resimlerim hep aynı bu resim. Beni kolaylıkla bulabilirsiniz profil resmimden. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Allah razı olsun. İnşallah hep beraber devam edeceğiz. Sizler yanımda olduğunuz sürece devam edeceğiz. İşte taş fırın olmayınca böyle uzun sürüyor pişirmek. Teşekkür ederim. Rica ederim. Beğendiğinize sevindim. Desteğinizden dolayı teşekkür ederim hepinize. İlk aşama uzun sürüyor pişirmede. Daha sonrasılar daha çabuk pişiyor. Onun için biraz daha ama üç yüz derecede olduğu halde bile uzun sürüyor. Yüzümü gör, gördünüz çok güzel. <laughs> Hiç mi görmediniz siz? Daha önceki videolarımda var. Birkaç sefer canlı yayında. Öbür lavaboda yıkayabilirsin Yasmin. Kapıyı açar mısın?
Evet. Memleket Karaman. Tarifimiz e, daha önceki videomuzda vardı, vermiştim. Tekrar verelim. Link de var. Linkten de bakabilirsiniz. Hamuru yaptık. Hamur malzemesi iki buçuk ılık su bardak su kullandım. Çabuk gelsin diye hamurumuz. Zaten burada da devam hala geliyor. Kabarıyor. bir kilo un, bir yaş maya, bir yemek kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı sıvı yağ kullandım. Hamur malzememiz çok güzel, ideal yani. Biraz daha renk almasını istiyorum kenarlarını. İç malzememizde beş yüz gram kıyma kullandım. Bolca yeşil biber, üç tane büyük etli domates kullandım. İşte tuz, biraz karabiber, biraz pul biber, sıvı yağ, kıyma yağsız olduğu için ve biraz da iç yağ kullandım. Siz kuyruk yağı kullanabilirsiniz. Daha bir lezzet veriyor. Kuyruk yağı yani köftelere, kebaplara çok güzel lezzet veriyor. Yani deneyin. Öyle işte. <laughs> Şimdi açıyoruz. Ayranımız da hazır. Ayranımızı koyayım. Evet. Buyurun, beraber olsun. Ayranımız. Şimdi çıkartacağım. Yeteri kadar oldu sayılır. Şöyle göstereyim. Burası çok ince olduğu için yapışma olmuş. Evet. Çok sıcak tepsimiz. Hamura baka baka günah gelmesin. Etli ekmeğimiz pişti. Yani canlı video olunca böyle oluyor maalesef. <laughs> Ben bunu kaldıracağım şu tarafa. Tepsimizi ben yine alayım. Hemen un serpeceğim yine. Koyalım. El kaşığımızı alalım. Bu arada ikincisini de çıkartacağım. İkincisi de oldu. Konya'nın etli ekmeğini yapıyoruz. Ev usulü. Ben buraya yeşil biberlerden koyacağım. Yanında servis için. Bunu hemen fırına tekrar vereceğim. Çok ince yaptığım için oralar yapışma olmuş. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edeceğim. Etli ekmeğimiz böyle hazır. Yani ben pişmesi için kesip ve maydanozla beraber ve yeşil biberlerle beraber servis yapacağım. Size tekrar şöyle göstereyim.
Evet, canlı yayın olunca maalesef böyle oluyor. Başka yapacak bir şey yok. Yani kendi evinizde de yapsanız aynı şekilde uzun sürecek. Hani kesme yok videolarda. Tamamıyla canlı yani. <laughs> Onun için aksaklıklar da olabilir. Kazalar da olabilir. Ufak. Teşekkür ederim. Yani etli ekmeğimiz hazırdır. Şimdi bunu ben keseceğim. Daha sonra servis yapacağım. Konya etli ekmeği yaptık. Evet, kesemeyeceğim maalesef elimde kamera olduğu için. <laughs> Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hep beraber olsun. Malzeme listemiz. Ee, bakabilirsiniz tekrar. Siz de yapabilirsiniz. Toplam bir saat sürmedi bile. Şimdi ben devam diğer hamurları halledeceğim. Bu pişenleri sıcak sıcak ikram edeceğim şimdi. Teşekkür ederim. Diğerleri de pişiyor. Yeşillikle beraber. Evet. Bu kadar. Tarif linkimiz, linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Videoyu izlemek istemeyenler. Oradan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizden dolayı, güzel yorumlarınızdan dolayı teşekkürler hepinize. Öpüyorum. Hoşça kalın. Takipte kalın. Yarın mutlaka takip edin. <laughs> Görüşmek üzere.